Kendi üzerimize çalışmadığımızda en çok hissettiğimiz duygulardan biri de değersizlik duygusudur. Kendimizi gözlemleyerek başlayacağımız bir çalışmada bizi hangi olayların tetiklediğini ya da kimlerin tetiklediğini veyahut başka ne gibi duygularla tetiklendiğimi bulma çabasına girerim. Değersizlik duygusundan devam edecek olursam bu cümlede olduğu gibi benim kendime verdiğim değeri benden başkası belirliyorsa bu zaten kendi üzerime çalışmadığımı gösteren bir olgudur. Çünkü kendi üzerine çalışanın dikkati kendindedir. Kendi yapacaklarındadır. Diyelim ki birileri bizimle alakalı bir şeyler söylüyor. Olan olay aslında çoğu zaman söylenenin bizimle alakalı olmadığıdır. Biz ister kale aldığımızdan dolayı her şeyi bizimle alakalı olarak algılarız. Başka bir açıdan bakarsak da eğer sevdiğimiz kişi ya da kişiler tarafından bizimle ilgili söylenen bir durum varsa ve bu durum bizi incitiyor ve üzüyorsa acaba bizim karşı tarafa değer verdiğimiz kadar karşı taraf da bize değer veriyor mu? Karşı taraf bize değer vermiyorken biz ona değer veriyorsak bu dengeli bir durum mu? Atölye çalışmalarında da çokça yaptığımız gözlemlerden çıkan sonuç değersizlik duygusu ile sınırlarımızı koruyamama arasındaki ilişkidir. Birinden nefret ediyoruz diyelim. Durup dururken karşılaştığımız birinden nefret edemeyiz. Çok sevdiğimiz birinden nefret edebiliriz. Değersizlik duygumuzla veya buna benzer başka duygularımızla mücadele etmek için, buradaki mücadeleden kastım onları yok etmek değil. Çünkü yok etmek için uğraşırsak daha çok direksiyonda olacaklardır. Onları dengeye getirmek için kendi üzerimizde çalışmak durumundayız. Kendi üzerimizde çalışınca kendi değerimizi başkalarının söylemleriyle değil, içeriden aldığımız bir motivasyonla belirliyoruz.